Orta Çağ'da hayvanlar her yerdeydi. Arabaları çekmek ve tarlaları sürmek için kullanılıyorlardı, sütleri sağlıyor, kürkleri yüzülüyor ve yeniliyorlardı. Peki, sadece arkadaşlık için hiç beslendiler mi? Tıpkı buradaki küçük köpeğin Pepsi gibi, o on altı yaşında bir Springer Cocker Spaniel. Onlara Sprockers denir, o harika, onu çok fazla seviyorum. Evcil hayvan terimi, on altıncı yüzyıla kadar İngilizce'de tanımlayıcı bir kelime olarak kullanılmamış ve sadece İngiltere'nin kuzeyi ve İskoçya'da kullanılmıştır. Oxford İngilizce Sözlük tanımına göre bir evcil hayvan, alıntı, evde zevk için beslediğiniz bir hayvan, bir kuş ve b, iş veya yiyecek için tutulan bir hayvan değil. Orta Çağlılar için durum her zaman böyle değildi. Kırsalda yaşayan aileler genellikle yaşam alanlarına bağlı bir ahıra sahip olup, bu ahırı keçiler ve sığırlarla paylaşırlardı. Av köpekleri genellikle fare yakalayan kediler gibi içeride yaşardı. Görünüşe göre erken Orta Çağlılar için bugün bildiğimiz anlamda gerçek evcil hayvanlar nadirdi. Belki de Pepsi'yi tanımadıkları içindir. Ortaçağ deliliğine hoş geldin. Köpekler. Albertus Magnus on üçüncü yüzyılda bir Dominikan rahibi, bilim adamı ve filozoftu. Yazıları arasında hayvanların bakımını detaylandıran bir doğa tarihi kitabı bulunmaktadır. Bir bekçi köpeği yetiştirmek istiyorsanız, onların akşam yemek tabağından yememesine ve sürekli okşanmamasına dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde dedi ki, hayvan, alıntı, kapıya bir gözle ve cömert efendinin eline bir gözle bakar. Çoğu köpek korumacıydı, evlerde, mallarda veya hayvanlarda bulunurdu ve tüm gelir seviyelerindeki evlerde görülürdü. Asalet arasında av köpekleri çok değerliydi. Bu koşan tazı köpekler avlanmak için koku kullanırdı ve ırkları İtalyan tazısından İrlanda kurtuna kadar değişirdi. on dördüncü yüzyılda Gaston üç Foy Kontu Chasse Livresi adlı bir kitap yazmış ve bu eser Orta Çağ av teknikleri üzerine standart metin olmuştur. Bu kitapta tazıların nasıl bakılacağını anlatır ve onların en az bir ayak yükseklikteki ahşap kulübelerde tutulması gerektiğini söyler. Kulübelerin bir çatı katı olmalı, böylece köpek kışın sıcak, yazın serin kalır. Kulübeler günlük temizlenip taze samanla döşenmelidir. Hizmetlilerin kulübeleri temiz tutmaları, köpeklere günde iki kez su vermeleri, düzenli yürüyüşlerine çıkarmaları ve onları güneşli bir çayırda oynamalarına izin vermeleri gerekiyordu. Tazılar çoğu köylüden daha iyi beslenirlerdi. Avdan et ve kepekli ekmek verilirdi. Hasta olduklarında tereyağlı yumurta, keçi sütü, doğranmış et ve fasulye suyu alırlardı. Gaston bir sahibin köpeğiyle konuşurken her zaman dürüst olması gerektiğini açıkladı çünkü alıntı, "Tazılar beni anlar ve başka hiçbir adamın yapamayacağından daha iyi istediğim gibi davranır." Ortaçağ köpek hikayesinin genellikle kahramanı olan tazı prenslerin favori hediyesiydi. Birçok lord mezar taşlarına en sevdikleri evcil hayvanın heykelini yerleştirdi.
Ortaçağ aydınlatmalarında asil bayanlar genellikle kucağında köpek olan olarak gösterilir. Genellikle evcil hayvan ya tasmayla tutulur ya da bayanın ayaklarının dibinde oturur, tasmaları bazen küçük çanlarla süslenir. on dört. Yüzyılda Kraliçe Mary Salter bir bayanın kucağında köpeği tasvir eder. Kutsal Kase'nin romantizmi Sir Lancelot ile konuşan bir bayanın okşadığı bir tasma takan başka bir küçük köpeği gösterir. Adamın en iyi arkadaşı. Zekaları ve sadakatleriyle takdir edilen kişiler dostlarının hikayelerini duymaktan hoşlanır. Berry Dükü mezarını koruduğu bilinen bir köpeği görmek için zaman ayırdı, orada sürekli yatıyordu. Adam bin üç yüz yetmiş üçte Chiswick Savaşı'nda İngilizlerce öldürüldü. Dük, hayvanın sadakatinden o kadar etkilendi ki, köpeğin ölünceye kadar düzenli bir yiyecek kaynağı olmasını sağlamak için yakında yaşayan bir vatandaşa on frank maaş verdi. Le Manager de Paris adlı bir Fransız ev yönetimi kitabı, genç eşini eğitmek isteyen yaşlı bir Parisli tüccar tarafından bin üç yüz doksan üçte yazılmıştır. Kitap, bin üç yüz yetmiş birde bilinmeyen bir saldırgan tarafından öldürülen Aubrey de Montdidier'in hikayesini aktarır. Ölümünden sonra köpeği Macaire adında bir adamdan özellikle hoşlanmadı. Bu sebeple Fransa Kralı Vice Charles, Monsieur Macaire ile bir köpeğin dövüşünü yargılama emri verdi. Köpek kazandı, Macaire itiraf etti ve asıldı. Bu hikaye ayrıca Orta Çağ köpeklerinin sadakatine adanmış birkaç diğerinin arasında Livre de Chasse'da da yer alır. Kediler Kediler sadece fare ve diğer haşereleri yakalama becerileri için değil, aynı zamanda ev ortamında değerli arkadaşlar olarak ve özellikle manastır ve kiliselerde takdir edilmiştir. Sevgili kız kardeşlerim, ihtiyaç sizi zorlamadıkça ve yöneticiniz önermedikçe bir kedi dışında hiçbir hayvanı beslememeniz gerekir. Bir kişi birini beslerken onun kimseye rahatsızlık vermediğinden veya zarar vermediğinden ve düşüncelerinin onunla meşgul olmadığından emin olmalı. Bu, Ortaçağ rahibelerinin manastır sınırları içinde bakmalarına izin verilen tek hayvan olan kedilere nasıl bakıp davranacaklarına dair bir rehberdi. Bu, kedilerin zaman ve yiyecek israfı olduğu görüşünü yansıtır, bu yiyecekler fakirlere verilebilirdi. Ancak gönüllü olarak odalarına kapanıp toplumdan çekilen çok dindar ançüezler için, kedileri yalnızlıklarını hafifletmek için sahip oldukları tek dosttu. yedi. Yüzyılın başlarında Malmesbury'in başrahibi Altem, kedileri sadık ve daima uyanık bir hayvan olarak tanımlayan bir bilmece yazdı. Erken Ortaçağ İrlanda hukuku kedilere özel bir bölüm içeriyordu. Bu kedi bölümü, fareler, çobanlar, koruma kedileri, basit evcil kediler ve çocukların oyun arkadaşı olarak belirtilen yavrular gibi çeşitli kedi türlerini tanımladı. Ayrıca bir kişinin kedisine bir şey olursa alabileceği tazminatı da belirtti. Mırıldayan ve fare avlayan bir kedi üç ineğin değerine sahipti. Sadece mırıldanabilen bir kedi bir buçuk inek değerindeydi.
Daisy adındaki kedim gibi o tatlı ama işe yaramaz. Ancak Galler'de onuncu yüzyıl yasalarına göre bir kedinin değeri yaşına göre belirlenmeliydi. Doğduktan sonra gözlerini açana dek sadece bir kuruş, sonrasında iki kuruş değerindeydi. Bir fare yakaladığında değeri dört kuruşa çıktı. Ancak kraliyet kedileri, kralın ambarını korurken öldürülürse veya çalınırsa tamamen farklı bir şekilde değerlendirilmeliydi. Kedinin başı, alıntı, temiz düz bir zemine konmalı ve kuyruğu kaldırılmalı ve kuyruğunun ucunu saklayana kadar üzerine buğday taneleri dökülmeli. Bu onun değeri olacak. Tarih boyunca bir kişi ve evcil hayvanlarının durumu onların toplumdaki değerini belirlerdi. Bir kralın evcil köpeği bir pound değerindeydi, bir soylununki gibi özgür bir adamın köpeği ise yüz yirmi peni değerindeydi ve özgür olmayan bir adamınki sadece dört peni değerindeydi. Kediler, görevlerini yerine getirirken bir insana zarar verirlerse cezadan muaf olabilirlerdi. Bir fare peşindeyken biri tökezlerse bu meşgul kedinin suçu değildir. Ortaçağ İrlanda hikayelerinde ev kedilerine büyük saygı ve hoşgörü olduğu görülür. Bundan esinlenen bir İrlandalı rahip, fare avcısı olarak işinde mükemmel olan kahraman kedisi övgüsüne ünlü dokuzuncu yüzyıl şiiri Pancurbain'i yazdı. Bu tatlı değil mi? Albertus Magnus, kedilerin hafifçe okşanmayı ve özellikle gençken oyun oynamayı sevdiklerini belirtti. Ayrıca kulaklarının gece çiğinden korunması için kesilmesi gerektiğini ve bıyıklarının kesilmesinin onları cesaretsiz kılacağını da önerdi. Kadının en iyi arkadaşı. on dört yüzyıl Suriye'den Avrupa'ya kedi ithalatını gördü. Bu kediler yerli gri mogiz yerine kahverengi kürkü ve siyah çizgileri olduğu için egzotik olarak görülüyordu. Isabella de Est, Mantua'nın marchesası, bin dört yüz doksan altıda bir tane elde etmek için o kadar umutsuzdu ki ona üç veya dört Suriye kedisi bulması için Venedik'teki Antonio Salimbeni'ye bir mektup gönderdi. İki yıl sonra hala beklerken başka bir Mantuan saray mensubu Venedikli bir evin penceresinde oturan birini gördü. Alışılmadık bir biçimde hayvan üzerinde küçük çanlarla süslü bir tasma taşıyordu, bu da onun sadece evcil bir hayvan olduğunu, haşere avcısı olmadığını belirtiyordu. Saray mensubunun gördüğü en yaşlı kadın olarak tarif ettiği sahibi, Isabella'nın adının anılmasına ve para tekliflerine rağmen kediyi bırakmayı kabul etmedi. Kadın oğluyla pazarlık yapmayı deneyince hayal kırıklığına uğradı. Sonuçta her ikisinin de söylemek gerekirse eşek olduğuna karar verdi. Bu, insanların büyük maddi teşviklere karşın evcil hayvanlarına olan sevgisini gösterir.
Sonuçta Isabella'nın birçok kedisi oldu ve birine Martino dedi. Kedisi öldüğünde maalesef kedi için düzgün bir cenaze töreni düzenlenip mezarlıkta vaaz verildi. Francesco Picciotti adında bir İtalyan ölen kedisine dair bir ağıt yazdı ve sevdiğini nasıl kaybettiğini anlattı. Kedi ya şiirler üzerinde çalışırken omzunda ya da gece ayaklarının üzerinde uyurdu. Ayrıca farelerin serbestçe dolaştığından ve onu rahatsız ettiğinden dert etti. Bocciotti sevdiği evcil hayvanının gözlerini temsil etmek için gece gökyüzünde iki yeni yıldızın belirmesini diledi. Sen ağlıyorsun, ben değil. on iki yüzyıldan itibaren Paris'te kuş satıcıları ortaya çıktı ve hem yenmek üzere hem de evcil hayvan olarak tutulmak üzere kuş satan Notre Dame yakınlarındaki tüccarların bahsi geçer. Bu kafesli kuşlar arasında papağanlar, serçeler, bülbüller ve sığırcıklar vardı. bin iki yüz doksan ikide usta kuş satıcıları kafes yapımı için zanaatkarları istihdam ediyordu. Bazıları altın ve mücevherle detaylandırılmıştı. Ortaçağ evcil hayvan bakımı için Le Ménager de Paris'e başvurabiliriz. Bu sefer yaşlı Parisli tüccarımız eşinin kafesteki kuşların suyunu sürekli olarak yenilemesi ve alıntı yapması gerektiğini, yuvalarını yapmak için kuşhanelere taranmış yün ve tüylerin konulması gerektiğini açıklıyor. Ve böylece ben kumruların, ispinozların ve saka kuşlarının yavrularını büyüttüğünü gördüm. Ayrıca onlara tırtıllar, solucanlar, sinekler, örümcekler, çekirgeler, kelebekler, taze kenevir yaprakları, nemlendirilmiş ve ıslatılmış örümcekler, tırtıllar ve benzeri şeyler vermelisiniz ki bu şeyler küçük kuşun hassas gagası için yumuşak olur. Orta Çağ'da evcil hayvan olarak sıklıkla beslenen diğer küçük memeliler arasında sincaplar ve maymunlar bulunuyordu. İkisi de elit bayanlar arasında seviliyordu ve illüstrasyonlarda tasmalarla görülebilirler. Maymunlar yüksek rütbeli kilise üyeleri tarafından bolca şımartıldıkları için oldukça popülerdi. Orta Çağ'ın sonlarına doğru daha çok insanın evcil hayvan beslediği belirlendi. Sadece bir işçi olarak değil, aynı zamanda sadakat ve dostluk için de değerlidirler. Ve seçtikleri evcil hayvan türünün statülerine ve cinsiyetlerine bağlı olduğu görülüyor. Ortaçağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Köpeğimle mızmızlanıp gelecek hafta yeni bir video için görüşeceğiz. Şerefe!